Merhaba arkadaşlar, deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Analitik geometri denemelerinde kaça geldik arkadaşlar? Deneme 3'e geldik. Vaktimizi harcamayalım. Birinci sorumuza biraz yaklaştık fazla ama. Verilenlere göre ver A, B, A, C'ye dikmiş, tamam. C noktasının apsisi nedir diye soruluyor. İlk önce bir göster. Bak şu koordinat gösterimi dikey şekildedir noktalara. 5'e 2. Yani şuranın 5, buranın 2 olduğunu biliyorum. 2 mi? 2. İkizkenar üçgende koordinat dik olarak gösterilirdi. Taban iki eş parçaya böler bunu buna böldüğünü görüyoruz. Muhteşem üçlü çıktı. O zaman buraların ne çıktığını görüyorum. Buraların da 2 çıktığını görüyorum. Buraya kadar 5'ti. 2 de burada. C noktası 7'ye 0 noktasıdır. Apsisini soruyor. O da 7 bulunur. 1 Bursa. Dik koordinat düzleminde A noktası için 1'e 1'den ve bu A'dan geçen doğrunun eğimi 1. 2'ye 1 ve bu A'dan geçen doğrunun eğimi 2'ymiş. Buna göre A ve 1'e 2 noktasından geçen doğrunun eğimi. Şimdi hem 1'e 1'den hem buradan geçen doğrunun eğimi nedir? Y'ler farkı bölü x'ler farkı eğimi verir 1'miş. İçler dışlardan n eksi 1 eşittir m eksi 1. Bu bunu götürecek. N eşittir m. O bir ilk bilgi olarak kalsın. 2. Hem bu noktadan hem de buradaki A noktasından geçiyor. Eğimi 2'ymiş. Eğim nedir? Y'ler farkı bölü x'ler farkı eşittir 2. İşlemlere dikkat yap. N eksi 1 eşittir 2m eksi 4. N eşittir 2m eksi 3. N 2m eksi 3'e eşit olduğu gibi burada gördüm M'ye de eşit. M buradan 3 çıkıyor. N de buradan 3 çıkıyor. A noktası yani 3'e 3. A noktasından diyor yani 3'e 3'ten ve 1'e 2'den geçen doğrunun eğimini bulmak için. Yine y'ler farkı 3 eksi 2 1. X'ler farkı 3 eksi 1 2. 1 bölü 2 aranılan cevap olur. 2 Denizli. Benzerliği kullanacağımız bir soru. Benzerlik bu tarz sorularda çok kullanılır. Koordinatları verildiği gibi yaz. A 0'a 4 ise bu uzunluk 4. B 8'e 0 ise 8. Tamam. C noktası M'ye ne? Tamam. Koordinatlarını bulacağız. Burada K dersek BC'ye AB 2K. Şimdi koordinat eksenlere dik indirilerek gösterilirdi demiş idik. Şimdi burada dik. Görülüyor zaten. Alfa, beta, alfa artı beta 90 ise bura alfa, bura beta. Şimdi bu üçgenle bu üçgenin benzer olduğu görüldü. Benzerlik oranını devamlı yazarak görmene gerek yok. Dikkat ediyor. Bu iki üçgenin benzer olduğunu söyledim. Bunun hipotenüsü neyse bunun hipotenüsü onun iki katı çıkmış. O zaman bütün kenarlarında aynı özellik geçerlidir. Demek ki bunun alfası da bunun alfasının iki katı. O zaman bura 2. Bunun betası da bunun betasının iki katı. Yani burada 4. C noktasının koordinatları apsis 10. Ordinat 4. Topladım 14 bulunur. 3 Ceyhan.
Dik koordinat düzleminde ABCD dörtgeninin köşelerinin koordinatları verilmiş. A noktasında köşesinde bulunan bir hareketli dörtgenin kenarları üzerinde hareket ederek tekrar A'ya geri dönüyor. Buna göre bu harekette aşağıdaki noktalardan, koordinatlardan hangisinden geçemez? Şöyle bir yapalım. Eksi 8'e 0. 0'a eksi 4. 6'ya 0, 0'a 4. Birleştirelim şunları. Şimdi bunların üstünden geçebilir mi acaba? Karışık gidelim. Mesela 3'e eksi 2 noktası. 3 olsun, eksi 2 olsun. Tık tık tık. Üstünde mi? Üstündeymiş gibi varsaymak zorundayım ki doğrulamaya çalışayım. Hani sorunun çözüm mantığı bu zaten. Doğrulayacaksın bunun üstünde olup olmadığını. Bu 3, bu eksi 2. Yani buraya 2 birim. Tamamı 4'tü, buraya 2. Buraya 3, tamamı 3'tü 3. Bak. Ne yapıyor o zaman? 1'e 1 bölmüş. O zaman 6'ya 4 ise 1'e 2'den yarısı kadar buranın da ne olması lazım arkadaşlar? Bak dikkat et, sağlıyor. 3'e eksi 2 tam doğrunun üstündedir. Karışık gidelim. 3'e eksi 3'ü sağlıyor mu? Şimdi onun sağlamasını yapmaya çalışalım hep beraber. 3'e eksi 3. 3'e eksi 3. Burası olsun. Eksi 3'e 3. Şimdi buraya 3 birim, buraya 3 birim. Buraya 1 kaldı. Tamam mı? Buraya 3 kaldı. Öyle değil mi? 1'e 1 bölmüş. Orta taban. Tabanın yarısıdır değil mi o zaman? Evet. Bura 2'dir. Ama 3 diyordu. Sağlamadığına göre buranın üstünden geçmez. 4 Edirne. 5. Dik koordinat düzleminde D doğrusu üzerindeki her noktanın A noktasına ve orijine olan uzaklığı eşitmiş. Buna göre D doğrusunun eksenler arasında kalan parçasının uzunluğu nedir? Uzunluk bazında söylüyor bize. Şimdi A noktasını çizelim. Böyle koordinat olarak belirtelim. 8, 6 olacağı için burası 8, burası 6, A noktası 8, 6. Şimdi orijine ve buna uzaklıkta bir tane nokta bulabilirsin. Ama bu doğrunun üzerindeki her yer ikisine aynı uzaklıktaysa sen şu bilgiyi bileceksin. Bu ikisi böyle mi? Şöyle düşüneceksin. Cırt diye girdi. Tamam. Güzel. Peki bunların kenar orta dikmesi olması lazım. A ve O arasındaki uzaklığı her zaman eşitse bunların kenar orta dikmesi. İkizkenar mantığıyla hep böyle olduğunu göreceksin. Başka ne gibi yorum yapabiliriz? Şöyle yorum yapabiliriz. Bu şuraya ben alfa diyeyim. Eğimini biliyoruz. Tanjant alfa. Yani karşı bölü komşu. 8 bölü 6'dan 4 bölü 3. Eğimi 4 bölü 3 ise tanjant alfa. Karşısı 4K ise buraya 3K deriz. İşlem kolaylığı olsun diye 4 ne genişletelim bunu. 4 bölü 3 eğimini koruyacak şekilde. 16K, 12K. Buraya ben A dersem öklit yaparım. Buranın tamamının 90 olduğunu da unutmayayım.
144 K kare eşittir 16K çarpı A. K'nın biri gider. 16A 144K ise A dediğim ne çıkar? 9K çıkar. Şimdi şu yorumu da yapabilirim. 6, 8 ise bunun tamamı 10. 2 eş parçaya bölünmüştü. Şu parçanın 5 olduğunu görürüm. K dediğim 12K dediğim değer 5. K da 5 bölü 12. Ne soruyor? Bu D doğrusunun eksenler arasında kalan parçası. Şu parçayı soruyor. 9, 16 daha 25K'yı soruyor. 25 çarpı 5 bölü 12. Tamam. Tamam 25. Tamam. 125 bölü 12 aranılan cevap olur. 5 Bursa. Şimdi eleme ile gideceğimiz bir soru. Y eşittir x, y eşittir eksi x doğruları var. ABC noktaları var. Buna göre noktalardan hangileri bunları sağlar? Bir defa şunu göre ilk önce. İkili ikili incele. Y büyüktür x. X büyüktür x. Y, x artı y büyüktür 0 demektir. Karşıya attım mı? Bununla bunu yap. Y büyüktür eksi y. Karşıya at. 2y büyüktür 0. Y'nin sıfırdan büyük olduğu yerleri alacaksın. Alt taraf zaten nedir? Y'nin negatif olduğu yerler. Bir defa alt tarafı böyle komple kapattım. Kapatamadım. Şimdi kapatacağım. Orayla işim yok. Y değerlerinin sıfırdan küçük olduğu yerlerle işim yok. Bir de birinci bölgeye bakıyorum. D'ye bakıyorum. Y eşittir x doğrusu ne yapar? 45 45 diye böler. 45'in aşağısında x değerleri büyüktür y'den. 45'in yukarısında y değerleri büyüktür x'ten. Ben y'nin x'ten büyük olduğunu istiyorsam bu birinci bölgede bulunan D'yi de attım. Gitti. Hatta şöyle temiz temiz silelim. Ondan da kurtulalım baba. İnceleme alanımızı daraltalım. Güzel. A ve B olacak. Şimdi hangisi? Y ile x'in toplamı 0, y, pardon, x artı y sıfırdan büyük olacak. Şimdi nasıl olabilir ama? Böyle bir yorum yapıyorum. Y x'ten büyük olacak. Y değerinin x değerinden büyük olduğunu göremeyebilirim direkt. Şöyle düşünebilirim. Buranın değeri sallıyorum. Eksi 1 olsun apsisi. Bunun apsisi ondan biraz daha büyük. Eksi 3. Bunun ordinatı 1 olsun. Bunun ordinatı biraz fazla büyük olur. 3 olur. Yani A noktası eksi 3'e 1. B noktası eksi 1'e 3. Peki güzel. İkisi için de değerlendirelim. Bir defa y x'ten büyük mü? Y x'ten büyük. Y x'ten büyük. Bu şartı sağlar. Toplamı sıfırdan büyük mü? Değil. Sağlar. Demek ki A'yı sağlayamaz. A bunu sağlamaz. B sağlar. 6 Bursa. Biraz daha yaklaşabiliriz.
Dik koordinat düzleminde A noktasından geçen D1 doğrusu A noktasının bir birim sağa iki birim ötelenmesi ile elde edilen B'den de geçmekte. C'den geçen D2 de C'nin ötelenmesiyle oluşan C2'den D'den de geçmekte. Buna göre aşağıda koordinatlara verilen hangi nokta D1 ile D2 doğrusu üzerinde. Yani ikisinin de üstünde olacak. Yani ikisinin kesişiminde ama kesişim bulmana gerek yok. Çünkü iki doğrunun kesişiminde bulunan nokta hem bunu sağlar hem bunu sağlar. Şimdi göreceksin. İlk doğrumuzu bulalım. D1 doğrusu hangi doğrular üzerinden geçiyor? A'dan geçiyor ve A'nın ötelenmesiyle oluşan B'den. Öteleme nasıl yapılmış? Bir birim sağa. Sağ sol X değerlerini oynatır. Yukarı aşağı Y değerlerini. Bir birim sağa gitti mi X'i 1 büyür. 3 oldu. 2 birim yukarı giderse Y'si 2 büyür. 4. Buradan geçiyormuş. Denklemini yazalım hadi. Eğimini buluyoruz ilk önce. Y'ler farkı 4 eksi 2. 2 x'ler farkı 3 eksi 2 1. Eğimi 2. Denklemini oluşturalım D1 doğrusunun. Y eksi Y bir tanesini seç. İkisinden üstünden geçtiği iki noktadan birini seçmen yeterli denklem oluşturman için. Y eksi Y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Düzenlediğin zaman y eşittir 2x eksi 2. Bir defa bu D1 doğrusu. Bak hiç diğerini bulmadan bile deneme çözüyoruz. D1 ile D2'nin üstünde demek kesiştiği yer demek. Bu D1 olsun, bu D2 olsun. D1'in üstündeyse bu noktalar sağlayacak mecbur. Elemeyi ilk böyle yapayım. X yerine 2 yazdım 3 geliyor mu? 2 kere 2 4, 2 çıkar 2. Gitti, elendi. 3 yaz 2 kere 3 6, 2 çıkar 4 sağlar. 4 yaz 2 kere 4 8, 2 çıkar 6 sağlamaz. 2 kere 5 10, 2 çıkar 8 sağlamaz. 2 kere 6 12, 2 çıkar 10 sağlamaz. Bak diğerlerine gerek kalmadı, süre kazandık. 7 Bursa. Dik koordinat düzleminde bir ağacın zamanla boyundaki değişim bir D doğrusuyla modellenmiştir. Buna göre 17. ayın sonunda bu ağacın boyu kaç santim olur? 17. yılın sonunda diyor. 17. yılın sonunda boyu bu olur. Ama metre cinsinden vermiş, aldanma. 17. yılın sonunda A olsun. Şimdi şöyle düşün. Analitik geometri mantığına gidelim. Şöyle devam ettirelim. Bu doğrunun eğimini verir değil mi? Z kuralından burada eğimini vermez mi? Evet. Bu doğrunun denklemini oluşturmak istiyorum. Güzel. Bu da eğimi verecek. Tamamı 2 idi. Buraya 1 kalıyor. Buraya 1. Buraya 4 ise buraya 4. Tanjant alfa eğimi verecek. Bak dikkat et. Tanjant alfa burası aynısı burada olduğu için kolay hesaplanabilen yere çektim. 1 bölü 4. Geçtiği bir noktada bu nokta. K noktası diyelim ona. Şöyle. 4'e 2. Y eksi y'den geçtiği nokta eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Tamam, işlemi hızlandıralım. Deneme çözüyoruz ya. Kaçıncı yıldaki boyunu soruyor? 17. yılında. X yerine 17 yazacaksın. Y eksi 2 eşittir 17'den 4 çıktım 13. 13 bölü 4. Artı eksi 2 de karşıya artı 2 olarak attım. Y eşittir 21 bölü 4. Şıklarda yok. Çünkü santim cinsinden soruyor. Sen metreye göre hesapladın. Yani 21 bölü 4'ü 1 metre 3 santim olduğu için 100'le çarpacaksın. Bunu da bunu sadeleştir. 25 525 sonuç olur. 8 Bursa.
Dik koordinat düzleminde iki doğru arasında doğruları K noktasında falan falan doğruları N noktasında falan fişmekan doğruları da M noktasında kesişmekte. Bu üç noktanın köşe kabul edildiği üçgenin alanı nedir? Şimdi şöyle düşün. X eşittir bilmem ne doğrusu. Y, x artı y bir şeyine kesiştiği zaman x'i zaten aynı olmak zorunda değil mi? Kesişmede x'lerini ya da y'lerini eşitliyoruz. K noktası. Bu ikisinin kesişim yeri ise bunu zaten sağlar. X yerine 3. X yerine 3 yazdım y'sinin de 14 olduğu görülür. Aynı mantıkla L noktası. Bu ikisini sağlıyorsa y'si zaten 2. Y yerine 2 yazdım x'ini de 15 buluruz. M noktası. X3 Y2 belli. Yani şöyle x eşittir 3, y eşittir x 2 noktasının kesiştiği yer 3'e 2 olmak zorunda. Şimdi analitik düzlemde gösterdiğiniz zaman çözüm kolaylaşır. 3'e 14 noktası. Bura 3 olsun. Şura 14 olsun. Bundan sonra 14 bana. Şöyle şöyle çizelim. Burası ne olacak? K noktası. Biraz güzel çizelim. 15'e 2. 2 burası olsun. 15 de burası olsun. Çek, çek. Burası hangi nokta? L. M noktası 3'e 2. Bak gördün mü bak. Bak. 3'e 2. Şu noktaymış. Bu noktayı da M. Bu üçünün kesiştiği noktanın, daha doğrusu bu üç köşeyi, üç noktayı köşe kabul eden üçgenin alanı. Burayı soruyor. Burası 3 birim. Tamamı 15 olduğu için farklı renkle yazmak aslında görselliği artırır. Öyle yapalım. Burası 3 birim. Tamamı 15 olduğu için bu parça 12. Burada 12. Burada dik zaten. Tamamı 14. İkisini çıkar 12. Burada 12. Buranın alanı dik kenarlar çarpımının yarısıdır. 12 çarpı 12 bölü 2. 144'ün yarısından 72 bulunur. 9 Ceyhan. Şöyle yapalım. Dik koordinat düzleminin bir kısmı birim kareli zeminde verilmiş. Buna göre AB, AC ve BC doğrularının eğimleri toplamı. Bir defa koordinatları yazalım. B noktası x'i sağ tarafta pozitif 1, 2, 3, 4. Yani x'i 4. Y'si 1, 2, 3, 4 birim yukarıda. 4'e 4. A noktası net görülüyor 1'e 1. C noktası y ekseninin aynı y eşittir 1 doğrusu üzerinde olduğu için pratik ol. Y'si 1 zaten. X'i de 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi AB doğrusunun eğimini bulayım. MAB. Y'ler farkı 4 eksi 1'den 3. X'ler farkı 4 eksi 1'den 3. AB'nin eğimi 1. Şöyle güzel yazalım. AC'nin eğimi. Zaten dikkat et. Y'leri aynı. Y'ler aynı onun doğruları x eksenine paraleldir ve eğimleri sıfırdır. Toplamını soruyor. BC'nin eğimi. Geçti iki noktayı biliyorum. Y'ler farkı 4 eksi 1'den 3. 4 eksi 5'ten eksi 1. Eksi 3. Bunların toplamı da eğimler toplamı eksi 2 olarak bulunur. 10 Adana.
Bak bu güzel soru. Boyutları 1 birim ve 3 birim olan dikdörtgen biçimindeki 51 tane levha dik koordinat düzleminde belirli bir düzen ile aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre yerleştirilen 51. levhanın orijine en uzak köşesinin koordinatları. Bak üçerli üçerli yerleştirmiş. Bir yatay, iki dikey. Bir yatay, iki dikey. Bir gidişat var. Şimdi şöyle 1'e 3'tür bunların uzunluğu. 1, 1, 3. Şu ilk 3 tanesinin dikimine bakıyorum. Burası A1 noktası olsun. Daha doğrusu A1 demeyelim. A3 diyelim. Anlatacağım temelini, mantığını. Bunun apsisi nedir? 3, 4, 5. Bunun apsisi nedir? 3. 5'e 3 noktası. 1 diyelim. A1 diyelim. Şöyle bir yorum yapacağız hep beraber. Bak yine bir yatık, iki dik koymuş. Buna da A2 noktası olsun. Düzeni devam ettirmek için. Şimdi dikkat et. 3 eksi 1'den bura 2. Apsisi 2 büyüdü. 3 büyüdü, 4 büyüdü. 5'ti 4 büyüdü, 9 oldu. Yüksekliği 3 olduğu için ordinatı da 3 büyüdü. 9'da 6 oldu. Bir şey gerektirecek. Bunların her birinde 3 tane levha var ilerleme. 51. levha. Yani şunlardan 17 tane olması ama bir genel kural oluşturalım ilk önce. AN. Bak 4 artıyor. Hep 1 4 ile bölümünden kalan 1. Yani 1n artı 4n. Bu da hep 3'ün katıdır. 3n. Bak. 3 katı, 4 katının bir fazlası. 4 katının bir fazlası. Bu mantık kurduk. Ama bu kurduk. Ama bu her 3 tane levhadan sonra yapılıyor. 51. levha diyor. 51. levha olması için buranın 17 olması lazım. A17 her birinde 3 tane levha var değil mi? A17 68 69 eder. 3 kere 17 51. 17. A3 noktasının A17 noktasının A noktasının pardon 17. A noktası her bir A noktası 3 tane levha eder. 51. levhayı bulmuş oldum. Eğer en yerine 17 yazılarak bulunur. Bunun da koordinatları 69'a 51 olarak verilir. 11 Bursa. Şöyle biraz yaklaşalım. Dik koordinat düzleminde A eksi 1'e 0 noktasında bulunan bir hareketli 3'e eksi 3 noktasında sabit hızla 30 saniyede ulaşabilmektedir. Buna göre A noktasından aynı hareketli orijine aynı sabit hızla ne kadar da ulaşır? Eksi 1'e 0 noktasında bulunuyor. Şöyle burada düzgün yazalım. Şimdi burada 3'e B noktası diyelim. 3'e eksi 3 noktasına ulaşmak istiyor. İkisi arasındaki uzaklığı bulalım biz. X'ler farkının karesi eksi 1'den 3'ü çıkar. Yani eksi 1 eksi 3. Eksi 4 karesi 16. Y'ler farkının karesi 9. Yani bunların arası 5 birim. 5 birimi 30 saniyede gidiyorsa 1 birim 6 saniyede gidiliyor. A noktasının orijine gidimi de 1 birim zaten. O da 6 saniyede ulaştığını gösteriyor arkadaşlar. 12 Ceyhan. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.